Fazla İnşallah ihtiyacı olan kazansın.
Tabii canım.
Ee, şöyle bir şey de söyleyeyim. Daha önceki programlarımızda biliyorsunuz şey listemiz elimizdeydi. Daha önce kazanmışsa şey yapmıyorduk. Onlara bir daha vermiyorduk. Bugün bu hafta böyle bir şey yapmadık. Programda da yapmadık. Serbest bıraktık. Bu haftaya özel bir durum bu.
Evet.
E, Çünkü Sakaryaspor şerefine bir kampanya yaptık ve daha önce kazanmasına bakmadan e, formaları vereceğiz. Ancak Cuma günü 18 kişi biliyorsun formaları. Onlar çekilişe dahil edilmedi doğal olarak. Bir haftada e, iki tane forma almasınlar. Onlar dışındaki herkes zaten kaçtı Bora e, şey sayısı? 400 civarında. Değil mi? Evet.
357 galiba.
357 kişi kuraya girdi. Orada tabii e, yorum yapanları aldık. Programa yorum gönderileri. Şifre yazanlar da bir en az o kadar daha şifre yazılar. Onları e, dışarıda bırak. Çünkü yorum yapanlar arasında biz bu kura çekilişi yapıyoruz. Onu da söylemiş olayım. Evet.
Evet.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Tek tek çekelim e, bu aracım istersen.
Nasıl isterseniz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Tek tek yapalım.
Öyle yapalım. 5 5 5 mi? Vay anasını. Tabii 26 olunca tamam 5 5 çek. <coughs> İlk 5'i şey yap bakalım hadi. Okusun.
Ömer Bey geçen hafta kazanan arkadaşın da görseli hazır.
Hı. Onu da söyleyelim tamam.
Ee, ismi neydi? Ben ismini hatırlayamadım.
İsmi ben de hatırlayamıyorum da forması verdi. Siz yoktunuz. Hayrettin Bey de yoktu.
Tamam.
Şöyle göstereyim insanlara daha ismi bu arada.
Evet, geçen hafta e, Özgür Spor programından e, Sayın Ulaş Yıldız'ın hediye ettiği e, formayı kazanan arkadaşımız formasını yönetmenimiz Bora Çelik'ten teslim aldı.
Tebrik ediyoruz arkadaşı.
Evet, hayırlı olsun.
İlk beşi mi çekiyorsun? Ee, daha şu isimleri yaz bir yerde be. Bu şey çek.
Telefona yazar ta.
Telefonla yazarsın.
Kazananları yazar.
Kazananları yaz. Daha yazsın orada müsaade et şey.
Program tekrarında da bakabiliriz aslında.
Bakabiliriz evet aslında.
Onu da Evet.
Evet, program ekranda duruyor yani.
İ- İlk beşi hadi ilan et bakalım.
Evet, ilk beş kişiye bakalım.
Evet.
Ee, Ayşe Alsancak, Ahmet Kuruş, Esra Sertan, Emrah Doğdu, Sinan Karakuş. Doğru değil mi Bora abi?
Evet. Sinan Karagöz yine formayı kaptın helal olsun. Dün karşılaştık sağlık memuruydu Köseköy'de.
Hmm.
Beşi anladık tamam bunun fotoğrafını çektik. İkinci beşi bakalım.
Hemen bakalım.
Haydi bismillah.